Merhaba sevgili Karadeniz Haber Merkezi izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla soluk kesmeden devam ediyor. Bugün sizlere Karadeniz'in incisi olan Samsun'un Atakum ilçesinden sesleniyoruz. Gölge Spa Merkezi'nin konuğuyuz. Yanımızda işletme sahibimiz Sayın Özlem Gölgeli bulunmakta. Bakalım bize sektörü ve sunduğu hizmetler hakkında ne tür bilgiler aktaracak. Merhabalar.
Merhabalar.
İlk öncesi biraz tanıyabilir miyiz? Gölge Spa Merkezi kimdir? Kaç yıldır bu sektördeyiz? Bu sektöre ne zaman atıldık ve bu başarı öyküsü nasıl başladı Özlem Hanım?
İsmim Özlem Gölgeli. Ee, bu sektöre on sene önce başladım. Ee, yaklaşık bir sekiz sene çalıştım. iki yıldır da burayı açtım. Burayı açmak hayalimdi. Aslında hayalimi eşim gerçekleştirdi. O açtı. Bu şekilde devam ediyoruz. Aynen.
Pekala, burada sunulan hizmetler, yapılan işlemler neler Özlem Hanım?
Masaj, hamam yapıyoruz. Ee, saunamız var, cilt bakımımız var. Pedikür, manikür. Bu şekilde.
Bunun yanı sıra tabii ki aromaterapi, e, bali masajı, klasik masaj, tayın masajı.
Masajımız var, bali masajımız var. Birçok masaj çeşitimiz var.
Pekala, sizi diğer spa merkezlerinden ayıran en büyük özelliğiniz nedir? Neden sizi tercih etmeliler?
Şöyle söyleyeyim, e, benim masajım gayet profesyonel. Daha çok uzak doğu masajı yapıyorum. O yüzden daha çok beni tercih ediyorlar.
Bunun yanı sıra tabii ki de aldığınız eğitimleri de katarak.
Aynen. Yani e, birçok eğitim aldım. Bu şekilde.
Pekala. Şimdi bulunduğunuz sektör bir hizmet sektörü, memnuniyet gerektiren bir sektör ve geniş kapsamlı bir sektör. Karşılaştığımız sıkıntılar ne yönde bu sektörde?
Yani ben çok aslında sıkıntıyla karşılaşmadım diyebilirim. Yani
Yine de sıkıntıyla karşılaşmadan bu yolda devam ediyoruz. Bu da sizin işinizin ehli olduğunu ön plana çıkarttığı için herhangi bir sorunla karşılaşmıyoruz. Ne mutlu size o zaman. Harika. Pekala. Bayan erkek ayrımı var mı yoksa
bay bayan zaten ama e, yani bayanları daha çok sabah saatleri alıyoruz. Bu şekilde. Er, ak- aynen akşam da erkekleri alıyoruz.
o zaman iki vardiya diyebiliyoruz. Sabah bayanlar.
Bayanlar, akşam erkekler.
Pekala, hedeflerimiz neler? Bir iki sene sonra kendinizi nerelerde göreceksiniz?
Yani <laughs> bilemiyorum. Yani ikinci şubeyi düşünüyoruz. Bu şekilde.
İkinci şubeyle, üçüncü, dördüncü zincirler halinde inşallah göreceğiz sizi bir iki sene içerisinde. Pekala, buradan son olarak ekran başındaki izleyicilerimize, burada sizi ziyaret edecek olan misafirlerinize, müşterilerinize ve Atakum halkına vermek istediğiniz mesajınız nedir?
Yani kaliteli bir hizmet almak istiyorlarsa Gölge Spa'ya gelebilirler.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı ve bu keyifli sohbetiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyoruz. Gölge Spa Merkezi olarak başarılarınızın katlanarak devamını diliyoruz Özlem Hanım.
Teşekkürler.
Evet sevgili Karadeniz Haber Merkezi izleyenleri, bugün sizlere Samsun'un Atakum ilçesinden seslendik. Gölge Spa Merkezi'nin konuğuyduk. Günün yorgunluğunu üzerinizden atmak istiyorsanız, burada keyifli bir şekilde masaj yaptırıp rahatlamak isteyen herkesi bir kez de olsun buraya bekliyoruz. Sözü buradan alıp merkez stüdyolarına bırakıyoruz.